Merhaba arkadaşlar, Fenerbahçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben VALORANT oyuncusu Bacyx. Bugün size sova okları göstereceğim. Yani neredeyse hepsini kendim buldum. Ve hepsi güzel işe yarar oklar. Öncelikle size savunma tarafında olan bir okumu göstereceğim. A lobiye attığım. Kapı bu tarafta oluyor. Bu şekilde line up alıyorsunuz. Şuradaki noktanın birazcık sağına. Bu şekilde. Ardından şuradaki çizgiyi görüyor musunuz? Bu şekilde iki sektirme, full şarj, abi cage aç.
Buldum.
Bu okun güzel yanı arada bazen buraya Omen TP atabiliyor.
Şurası.
Ya da Cypher buraya cage attığında, içinden geçmeye sızmaya çalıştığında yukarıdan bura içini görebiliyorsunuz.
Şurası.
İkinci okumuz ise C'de en fazla beğendiğim oklardan biri. Genellikle C'ye hızlı oyun olmuyor.
Şurası.
O yüzden ben de C'nin arkasına doğru atıyorum. C lobiye doğru.
Şurası.
Ve buradan cross'ta biraz info alıyorum shoulder'la. Oku göstereyim öncelikle size. Bu şekilde line'ınızı alıyorsunuz. Buradaki pencere ortasındaki çizgiye. Ardından şuradaki yere, şu kutunuzun en üstündeki çıkıntı mı diyeyim, çıkıntı gibi benzeyen yere Sova'nın soldaki baş parmağını getiriyorsunuz. Baş parmağı diyorum, işaret parmağını getiriyorsunuz. Yumruk gibi oldu, gördünüz mü?
Görüş sağlıyorum.
Hemen bu şekilde atıyorsunuz. Sadece bir şarj. Sektirmesiz.
Buldum. Şurası.
Ve burada genelde sovalar drone açtığında vesaire yavaş oyun olduğunda gösteriyor. Bu okum ise A'da retake'te kullandığım ok. Herkesin kullandığı ok farklı oluyor genelde ama en çok kullanılan ok şu oluyor genellikle.
Görüş sağlıyorum.
Atamadım ki. <laughs>
İleriyi tarıyorum.
Herkes genellikle bu oku atıyor.
Görüldüler.
Ben bu okun işe yaradığını düşünmüyorum. Yani çok fazla kırılıyor bu oklar.
Görüş sağlıyorum.
Ben bunları atmak yerine şu oku atıyorum. Bu şekilde line'ınızı alıyorsunuz. Bunun bir önemi yok. Şuradan sadece bir tık. Sadece basıp çekiyorsunuz mouse'unuzu ve zıplayarak atıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
Bu ok ise Underhaven'ı, Side'ı, Graffiti'yi, burayı, <clears throat> Default'u, neredeyse her yeri gösteriyor.
Görüldüler. Şurası. Şurası. Şurası.
Bu okumuz ise B önünde eğer adamların hızlı çıktığını veya operatör olduğunu düşünüyorsanız şu duvara line alıyorsunuz. Şu şekilde ince bir çizgi. Şuradaki tahta parçasının ucunda ortalıyorsunuz. İki sektirme, 1,5 şarj okunuzu atıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
Bu ok tam olarak Şuraya düşüyor.
Şurası.
Ve bu ok window'dan hızlı çıkan adamları, double door'u gösteriyor.
Buldum. Şurası.
Bu şimdi atacağım ok ise eğer takımınızda bir Jett varsa buradan window'un arkasından wallbang demek için veya A arkasındaki sadece infoyu almak için kullanabilirsiniz.
Şurası.
Şuradan B önünden geliyorsunuz, B side'dan. Buraya line alıyorsunuz. Şuradaki ortada iki pencerenin ortasında birleşen yere cross'unuzu koyuyorsunuz. Sadece bir sektirme. Full şarj okunuzu atıyorsunuz.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Gördüğünüz gibi.
Şurası.
Window'u da gösteriyor bu girişini. Ve buradan belki jetiniz wallbang diyebilir üstüne çıkıp ya da Raze'iniz.
Şurası.
Bu atacağım ok ise biraz daha fantastik bir ok. Eğer C'de arkadaşlarınız stackse 5 kişi, ekoysanız vesaire.
Şurası.
Eğer yerinizi belli etmek istemiyorsanız, A arkasından vesaire info almak istiyorsanız bu oku kullanabilirsiniz.
Şurası.
Biraz uzun sürüyor düşmesi ama
İleriyi tarıyorum.
tek sektirme full şarj.
Buldum.
Düştüğü yer ise tam şurası.
Şurası. Şurası.
A arkasındaki infoyu alıyor. Window'un burada varsa buradaki infoyu alıyor. Şimdi göstereceğim ok ise yine bir fantastik bir ok. Double door'u gösteriyor. Biraz uzun sürüyor düşmesi.
Şurası.
Samanlık tarafını gösteriyor.
Şurası.
Eğer AP ile cross koyacağını düşünüyorsanız double door'a belki kullanabilirsiniz bunu. Bu şekilde line'ınızı alıyorsunuz buradaki tahtaya. Şu iki tane pencerenin üstünde olan yere iki sektirme full şarj
Görüş sağlıyorum. Buldum. Şurası.
olarak burayı gösteriyor. Buradan cross koyan insanları görebilirsiniz. Özellikle yavaş oyun kullanan oyunculara karşı bu okları kullanabilirsiniz.
Şurası.
Şimdi bu atacağım ok ise A arkasını gösteriyor.
Şurası.
A bahçeyi. Burada kapı var. Kapının en sonuna doğru hiza alıyorsunuz. Şuradaki lambaya okun altındaki, şarjın altındaki elmasın en soldakini getiriyorsunuz. Soldaki elması getiriyorsunuz. Hiç sektirme olmadan bir şarj.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Şimdi bu atacağım ok ise Window'u ve double door önünü clearlıyor. İsterseniz arkadaşınız wallbang atabilir. Hizanızı şu şekilde alıyorsunuz. B önünden. En sağa kayıyorsunuz. Cross'unuzu koyacağınız yer ise bu kırmızı bayrağın en sağ üstü. Bir sektirme, bir şarj.
Görüş sağlıyorum.
Bir buçuk.
Görüldüler.
Şurası.
Buraya düşüyor. Şu an atacağım ok ise samanlık, double door önü.
Şurası.
Hatta B önünü neredeyse clearlıyor. Bu oku da bu şekilde line up alıyorsunuz. Buradaki saksıya geçiyorsunuz. Sol elması sekmenin üstündeki olan elmaslardan sol elması şu en soldaki bayrağın şu altına tutuyorsunuz. Bir charge.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Mesela Odin kullanıyorsunuz. Buradan rahat bir şekilde kill alabilirsiniz. Şu an atacağım ok ise B'de retake kullandığım bir ok ama bir sürü açı olabiliyor. Özellikle Gong tarafında buna dikkat etmenizi öneririm. Genellikle bunu A-Link'ten atıyorum. Çünkü ben A'da oynadığım için rotate'i buradan veriyorum.
Şurası.
Buraya en sola geçiyorsunuz. Genellikle burası smoke'lu oluyor.
Şurası.
Bunun line'ını ben ezberledim. CTRL'e basıyorsunuz. Şu şekilde bir sektirme full charge.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Bunun eksikleri ise burayı clearlaması, burayı clearlaması, buradaki her yeri clearlıyor ama Gong tarafında eğer bir oyuncu varsa ancak şu şekilde durursa görebilir ve bu adam genellikle kapanıyor bu şekilde. O yüzden bu tarafı tekrar dikkat etmenizi öneririm.
Şurası.
Savunma kısmında kullandığım oklar bu kadar. Şu anda atak oklarına geçiyorum. Atak okları benim için daha kullanışlı ve rahat oluyor genelde. Özellikle takım arkadaşlarıma yardım etmek için son atakta daha etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu atacağım ok genelde TR'de kullanılmıyor. Bu oku çok az kişi biliyor neredeyse. Buraya line alıyorsunuz. Okun ucunu şu sağda gördüğünüz yere getiriyorsunuz. Bu yere. Şu şekilde. 1.5 charge. Hiç sekme olmadan.
İleriyi tarıyorum.
Bu okun amacı ise eğer round başında hızlı bir short push'u geleceğini düşünüyorsanız bu ok buraya düşüyor ve takım arkadaşınız, diyelim ki Cypher var yanınızda.
Görüldüler.
Buraya cage attı, hızlı bir şekilde short'a gidiyor.
Şurası.
Ona yardım etmek için kullanabilirsiniz. Bu ok ise normal A-long clearlıyor.
Şurası.
Round başına default ok olarak kullanabilirsiniz. Info almak için A-long'dan her zaman. Genellikle insanlar artık A-long'u pushlayıp ve almaya çalışıyor A-long'a kadar.
Şurası.
Ve ben bu oku kullanıyorum.
Şurası.
Buraya line alıyorsunuz. Sağ elması şuradaki en sağ tatlının noktasına getiriyorsunuz. Bir charge.
İleriyi tarıyorum.
Görüldüler.
Yalnız bu okta dikkat etmeniz gereken bir şey var. Kapı çok hızlı açıldığında adam koşarak buraya doğru geçiyorsa bu ok burayı clearlamıyor.
Şurası. Şurası.
Yani takım arkadaşınıza bu eksiği söylemeniz lazım. Eğer oyuncu koşuyorsa, buraya geçiyorsa bu ok onu göstermez.
Şurası.
Şimdi bu atacağım ok ise B önde hızlı pushlayan biri varsa onun infosunu alıyorsunuz. Sadece bir tık zıplayarak.
Görüş sağlıyorum.
Line'ınız buradaki dördüncü tatta.
Buldum.
En sağdakinin bir solu. Buranın bir önemi yok. İsterseniz burada durun, isterseniz burada durun.
Şurası. Şurası.
Hiçbir önemi yok buranın nerede durduğunuzda. Sadece şuralarda. En solun bir sağı gibi.
Görüş sağlıyorum.
Bu atacağım ok ise CD Execute'de kullandığım hızlı bir ok. Bunun line'ını şu şekilde alıyorum. Buradaki çizgiyi ve çıkıntıyı görüyorsunuz. Bu çıkıntının sonuna gelene kadar, bu duvar çıkıntıyla birleşene kadar sağa doğru kayıyorum. Birleştiğinde ise CTRL'ye basıp full şarj bir sektirme şuradaki tatlının en üstüne cross koyuyorum.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Okun düştüğü yer ise bu. Neredeyse her yeri clearlıyor.
Şurası.
Bu sağ tarafı, ahşap tarafını, backside'ı, platine.
Şurası. Şurası.
Hatta neredeyse sizden gelen adam bu ok kırmak zorunda kalıyor. Bunu da görürsünüz.
Şurası.
Bu atacağım ok ise çok daha basit, klasik bir C oku. Çok fazla kullanmıyorum bunu. Yani çok hızlı kırılıyor. Ama yine de hiç Sova oynamayan birisi için ne bileyim bu oku ilk başta öğrenmesi iyi olabilir. En azından aklında olması. En sola geçiyorsunuz.
Şurası.
Buradaki bina mı desem, buradaki çubuklardan en soluna line alıyorsunuz. Cross'unuzu koyuyorsunuz.
İleriyi tarıyorum.
Düşersin. Klasik bir ok. Kırılması çok kolay. Ama genellikle rakipler beklemiyor kolay olduğu için.
Buldum.
Buraya düşüyor. Bu atacağım okta ise takım arkadaşlarıma genelde double door'un zırhını kırdırıyorum round başında ve bu oku kullanıyorum.
Şurası. Görüş sağlıyorum.
Bu ok kullandığımda ise genellikle bende Odin veya Ares oluyor. Bu şekilde wallbang'liyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu map'lik bu kadar. Başka bir ok kullanmıyorum. Shock Dart'ları başka bir videoda göstereceğim. Bu videoda değil. Eğer başka bir map istiyorsanız hangi map olduğunu yorumlarda belirtin lütfen. Görüşmek üzere.